Mutluyumçünkü kanaldan herkese merhaba. Bugün size videomda hamilelik sürecinde değişikliğe gittiğim makyaj ürünlerinden bahsedeceğim. Özellikle bebekler üzerine ciddi anlamda teratojenik etkileri olan ojeler ve oje çıkarıcılarda bir değişikliğe gitmek gerekiyor bence hamilelik döneminde. O yüzden onlardan bahsedeceğim. Bir de onun yanında yüzümü nemlendirdikten sonra uyguladığım makyaj bazı ve onun üzerine uyguladığım renkli nemlendiricide birkaç değişiklik yaptım. O ürünleri size anlatacağım bu videoda. Sağ tarafımda görebiliyor olacağınız renkli bir sürü oje var. Ben bu ojelerden renk renk aldım. Markası bu ojelerin Edding Lake. Bir Alman markası bu. Ve Douglas Türkiye'lerde satılıyor bu ojeler. Ben de şans eseri bir gün Douglas'a girdiğimde içeriğini inceleme şansına sahip olmuştum bu ojelerin. O stand yeni açılmıştı Douglas'ta ve hemen bakmak istedim. İçeriğinde hiçbir zararlı kimyasal içermiyor. Ve o yüzden hamilelik sürecinde çoğunlukla oje sürmeyip geçirebilirsiniz ama eğer sürmeyi seviyorsanız da zararlı içeriği olmayan bir oje tercih etmek gerekirse bu markayı size önerebilirim. Ben kendime bunun renk renk en sevdiğim renklerini aldım zaten. Sıkıldıkça değiştirerek bu ojeleri kullanıyorum. Diğer ojelerime maalesef elveda dedim. Hepsi bir kenarda artık duruyorlar. Oje çıkartıcı olarak Sephora'nın asetonsuz oje çıkartıcısını kullanıyorum. Bu da çok pratik bir ürün aslında. Kapağını açtıktan sonra içinde bir sünger var. Parmağınızı içine yerleştiriyorsunuz ve parmağınızın çevresinde bu kutunun döndürme hareketi yapıyorsunuz. Ve ojenizi bu şekilde çıkartıyor. İçeriğinde aseton olmadığı için bu oje çıkartıcıyı kullanıyorum bu süreçte. Onun dışında cildimi nemlendirdikten sonra makyaj uygulamadan önce bir makyaj bazı uyguluyorum. Ben diş hekimi olduğum için ve çalıştığım yerde sürekli maske taktığım için maske deyince suratıma ne uyguladıysam uygulayayım, renkli nemlendirici, fondöten ya da BB krem fark etmiyor. Mutlaka bir temas olduğu için yüzüme birkaç saat içerisinde uyguladığım her şey makyajım bozuluyor. O yüzden makyaj bazı uyguluyorum bir süredir. Kullandığım makyaj bazı Jane Iredale markasının Smooth Affair denilen bir makyaj bazı, yüz primeri ve aydınlatıcısı olarak geçiyor. Bu marka tamamen içeriğinde zararlı kimyasallar bulunmayan ve eczanelerde satılan, yine dermokozmetik sitelerde bulabileceğiniz bir marka. Ve aynı zamanda benim kuru cildime de çok iyi geldi bu ürün. Ve bunun üzerine uyguladığım BB krem, CC krem ya da fondöten ne uyguluyorsam onun da cildimde güzelce nüfus etmesini ve tutunmasını sağlıyor. O yüzden siz de bu aralar içeriğinde zararlı kimyasallar olmayan güvenli bir makyaj bazı arıyorsanız bu markanın bu makyaj bazını kuru cildinize de uygunsa deneyebilirsiniz. Onun ardından bir de yüzümüzde biliyorsunuz makyaj bazından sonra bir de bence BB krem, fondöten ya da işte ne sürüyorsak renkli nemlendiricinin içeriğindeki kimyasallar da çok önemli. Çünkü saatlerce yüzümüz o kreme, sürdüğümüz maddeye maruz kalıyor. O yüzden burada size iki tane alternatifli ürün göstereceğim. Bir tanesi yaklaşık 2 haftadır kullandığım bir ürün. Yves Saint Laurent'in bir CC kremi. Light Creator olarak geçiyor. Aslında bunun 3 tonu var. Ben bunun apricot yani şeftali tonunu kullanıyorum. Ve sadece çok minik tırnağım miktarında aldığımda elime, parmaklarımla yüzüme yaydığımda herhangi bir aplikatör, fırça ya da beauty blender kullanmıyorum bunu uygularken. Zaten parmaklarımla cildime çok güzel yayılan bir ürün ve cilt tonumu da çok güzel dengeliyor. İçeriğinde paraben olmayan bir ürün ve 35 güneş koruması var. Bunu da kuru cildime oldukça iyi geldiği için bir süredir kullanıyorum ve oldukça memnunum. Bu ürüne alternatif olarak ise yeni tanıştığım başka bir ürün var. Bunu da uyguladım. Sadece bu cilt tonuma çok az gri geldiği için, bu cilt tonumu çok daha iyi aydınlatıp dengelediği için bunu çok sevdim. Ama yine bunu da deneyebilirsiniz. Fiyat karşılaştırması yaptığımızda Note'ninki çok daha uygun fiyatlı bir ürün. Bunun BB kreminde de paraben bulunmuyor. Bu yeni çıkan Advanced Skin Corrector serisinden bir ürün. Bendeki rengi 01 rengi. Bu ürün de benim kuru cildime çok güzel geldi. Eğer siz de bu süreçte parabensiz bir renkli nemlendirici arıyorsanız bu ürünü tercih edebilirsiniz. Bu video diğerlerine göre daha kısa oldu farkındaysanız. Ben de seviniyorum. Editlemekte daha kolay olacak ve bir an önce size kanalda paylaşıyor olacağım. Merak ettikleriniz olursa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.